Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bu sefer farklı bir ortamdan sizlere seslenmek istedim. Zamanımız daralıyor ama bunu olumlu hale çevirmemizin en güzel yolunu buldum sizler için. Şu dakika itibariyle yapacağınız en güzel şey Türkçe adına, sınav adına genel noktada çıkmış soruları indirmek olacak hocam. Evet, çıkmış soruları elinize alacaksınız. Aldık hocam. Adeta roman okur gibi. Bakın bu çok önemli. Alın ve süre tutarak çözün bakın demiyorum. Çıkmış soruları indirelim hocam. İndirdik hocam ya da çıktısını aldınız bir şekilde elinizde duruyor çıkmış sorular. Açın lütfen çıkmış soruları. Yanınıza da cevap anahtarını koyun. Bu adamlar ne sormuşlar, cevabı ne olmuş, neden olmuş, diğer seçenekler neden olmamış. Rahat kafayla irdeleyiniz. Eğer çıkmış soruları kalan zamanda tabii ki daha önceden çözmüş olabilirsiniz, isterseniz 10 kere çözün, o sorun değil. Kalan zamanda çıkmış soruları dinç kafayla okursanız, bakın çözerseniz demiyorum. Dinç kafayla okursanız adeta roman okur gibi böyle elinize alıp da ha burada bu varmış, burada bu yokmuş, ha, tamam o zaman Ceyhan bu yüzden değil, Denizli bu yüzden doğru, ha tamam diyerek baktığınızda, yani kafa rahatlığıyla baktığınızda inanılmaz bir şekilde sınav mantığını, sınav soru tarzını oturttuğunuzu, anladığınızı göreceksiniz. Aksi halde çıkmış soruları kalan zamanda adeta bir kitaptan test çözer gibi, bir kamp kitabını bitirir gibi, bir testi bitirmeye çalışır gibi çözerseniz karambole çözmüş oluyorsunuz sadece. Cevaplarını öğreniyorsunuz. Sorunun mantığına şöyle bir bakıp geçmiş oluyorsunuz. Eğer dediğim gibi çalışırsanız arkadaşlar sınav sorularını çok net oturtacaksınız. Mantığını oturtacaksınız. Kalan zamanda çıkmış sorular en ilaç yöntemdir, en ilaç yoldur. En fayda sağlayacak yol budur. Bu bir. Çıkmış soruları elimize alalım. Her gün düzenli bir şekilde roman okur gibi yolda, belde, şurada, burada bir şekilde okuyalım. Tamam, çıkmış sorular bir kere cepte kalsın. Bir. Türkçe için paragraf, paragraf, paragraf. Türkçenin bel kemiğidir, ta kendisidir. Dil bilgisi sorularında bile, cümleyi anlamada bile aslında paragraftaki sıkıcılığı atan öğrenci, paragrafta iyi olan öğrenci kolay kolay sorun yaşamıyor. Sizden ricam lütfen paragrafı iyice oturtun arkadaşlar. Kalan zamanda günde 15-20, 15-20 arası paragraf sorusu çözmeyi unutmayın. Yemeyin içmeyin ama mutlaka paragraf sorusu çözün. Bakın çıkmış soruları kitap okur gibi okumak 1. İkincisi paragraf soru tarzını oturtmak. 3. Görsel okuma sorularında, bakın çok sık vurguladım bunu. Bir daha bir daha söylüyorum. Görsel okuma sorularında lütfen yorum yapmayın. Tabii ki kendimizce bir şeyler çıkarıyoruz, buna yorum adını da veriyoruz ama bu değil kastettiğim şey. Tabii ki anladığımız şeyi şıklarda arayacağız. Kastettiğim şey şu. Hatırlayın, bir soru çözmüştük. İki tane adam vardı. Birisi öbür adamı itiyordu. Onu itiyor ama ikisinin de bulunduğu tahta aynıydı. Yani o uçurumdan düşerse o da düşecekti. Şimdi burada bu adamlar arkadaştır, bu adamlar şudur budur yorum yapmaya gerek yok. O onu iterse kendisi de zarar görecek. Bitti. Buna ulaşmanızı istiyorduk. Hatırlayın lütfen soruyu. Doğal olarak Verilen görseli lütfen yorumlamayın. Görselin çerçevesini zihninizden çizin ve asla o çerçevenin dışına çıkmayın. Çok önemli bu. 1. Çıkmış soru. 2. Paragraf çözmeye devam. Bırakmak yok. Paragraf nankördür. Bıraktığınız zaman o da sizi bırakır hocam sınavda. Aman dikkat, paragrafı bırakmak yok. Son 1-2 gün kalaya kadar yoğun paragraf çözümü. 3. Görsel okuma demiştik. Lütfen ama lütfen görsel okuma sorularında yorum yapmayın. Sadece verilenle hareket edin demiştik. Grafiklerde, tablolarda vesairelerde lütfen eleme yöntemini kullanmayı unutmayın. Aldığınız her 2-3 bilgiden bir çat diye bir şık elemeye çalışın. Bütün bilgileri oluşturup tabloyu kafanızda çizip ya da bir yere çizip o tabloyu birebir bularak vakit kaybetmeyin. Aldığınız her bilgi sonrası işte 1920 ile 30 arası şu olmuştur. Bakıyorum bunda olmamış. Ele, ele, bekletme onu. Lütfen grafik okumalarda, tablo okumalarda eleme yöntemini kullanın, olur mu? Tüm bunların ötesinde artık kendinize güvenin ya. Bakın o kadar video çektik, o kadar testler, sorular vesaireler, kamplar. Kendinize lütfen güvenin. Kendinize belki de en çok güvenmeniz gereken dönemdeyiz. Şimdiye kadar eyvallah. Eksiğim vardı, şu vardı, bu vardı. Belki güvenemedin. Ama bugün itibarıyla artık sen sınava ciddi anlamda hazırsın. Ha, eksiklerin vardır, sıkıntı yaşadığın konular vardır, hiç yapamadığın konular vardır. Saygı duyuyorum. Bu herkesin sorunu. Kimse şu an o ben mükemmelim bitirdim demiyor. Herkesin sorunu şu. Hocam ya sınav bir 5 ay sonra olsaydı, 10 ay sonra olsaydı, 1 yıl sonra olsaydı yine eksik hissedecektiniz kendinizi. Ortak problem bu. Zihin ne kadar çalışırsanız çalışın sınav yaklaştıkça eksikmiş hissiyatı verir. Bunu lütfen unutmayın. Hele ki çok çalışanlar, gerçekten abartı çalışanlar var biliyorsunuz, aşırı çalışanlar. Onlarla gidin konuşun. Ya ben hiçbir şey bilmiyorum gibi diyorlar. Emin olun arkadaşlar. Hani okul sınavlarında öyle olur ya. Tam böyle hoca kağıtları getirir dağıtacak. Ya ben her şeyi unuttum. Aslında unutmadın abi. Sen her şeyi çok iyi biliyorsun. O stres, heyecan sana bu izlenimi yarattı. O yüzden için rahat olsun. Çok iyi gidiyorsun. Bomba gibisin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize güvenmeyi unutmayın, olur mu? Hadi görüşürüz.